He tamam. Sıkıntı yok abi hallederiz o işi. Babam kurbanlığı iyi seçin diyor.
O kadar parası var mı?
Öyle söylediğine göre.
Neyse sıra sıra bakalım hangisini beğenirsek konuşuruz.
Bu nasıl olur?
Yok bunu çok beğenmedim.
Biz kaç ortak girecektik?
Dört ortak gireceğiz.
O zaman bu dört kişiye çok küçük olur.
Ulan oğlum hayvanlar pahalı pahalı. Ne kadar küçük o kadar iyi.
Ya olur mu öyle şey? O zaman keçi keselim.
Vallahi iyi olur ha.
Neyse seni kırmayalım. Gidip keçilere de bakalım.
Bu iyi ha.
Enişte bu çok zayıf değil mi ya? Çok küçük olur ha.
Maşallah maşallah. Yo yo bunda iyi et çıkar.
Yani sen şimdi dört kişiyle keçiye mi gireceksin işte?
Ne yapalım oğlum? İnek pahalı. Dört kişiyle keçiye idare eder.
Sen iyi değilsin enişte. Biz bu keçiyi keserse iki gün sonra kasaptan et almak zorunda kalırız.
O niye lan?
Adam başına iki kilo et düşecek de o yüzden.
Ne yaptınız bu kurbanlık işini?
Bir türlü karar veremedik.
Niye karar veremediniz?
Eniştem benimle dalga geçiyor. Dört kişiyle keçiye girecekmiş.
Herkes kararında özgürdür. Ve ben bu sene keçi kesmeyi düşünüyorum.
Ya keçi olmaz olmaz. Keçiyi mahalleye getirmeye utanırız ya dört kişiyle.
Onu bırak. Biz adama söyledik dört kişiyle keçiye gireceğiz diye. Adam gülme krizinden bize keçi seçemedi.
Sen onu aldırma biz neye gireceğiz?
Babanda para var söyle bize biraz yardım etsin. Senin yüzünden bizde para kalmadı.
Her şeyde babam gil para verecekse sen ne güne duruyorsun o zaman?
Haklı. Katılıyorum.